Ulusalcı, bağımsızlıkçı, yani Kemalist bakış açısında senin mesela herhalde şu andaki iktidarı veya Sayın Cumhurbaşkanı'nı böyle tanımladığını görüyorum.
Kemalist.
2014'ten itibaren AK Parti böyle bir sürece girdi.
Evet. Evet, oldukça da şaşırıyorum İlker'cim.
Bak bu gerçekle yüzleşelim. Bu AK Parti, Bedri Hocam, evet.
Bütün
Bir tane AK Parti yok. Eğer Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan 2002 ile 2021 arasındaki AK Parti ise ve aynı Erdoğan'sa o zaman Abdullah Gül, Davutoğlu ve Babacan neden ayrıldı? Bu bir program bölünmesiydi. Yani eğer aynı AK Parti olsaydı içinden iki tane parti çıkmazdı. Bir program değişikliği oldu ve bununla yüzleşmemiz gerek. Bakın gerçekler değişirse düşünceler değişir. Gerçekler değişince düşünceler değişiyor.
AK Parti'de Diyanet İşleri Başkanı'nın Atatürk'le olan negatif ilişkisi yok, hutbede adını geçirmemesi, şu bu.
Burada
Şimdi detaylara girmeyeceğim. Şimdi bütün bunların olduğu yerde mesela AK Parti'nin bir tek veya iktidarın önemli bir kişisinin elini masaya vurup bir dakika ya sen ne diyorsun deyip görevden aldığını gördün mü? Hayır.
Bedri Hocam bir örnek vereceğim.
Yani onun için sakın olayları birbirine karıştırıp da AK Parti'yi Kemalist'i şuydu böyle prezente etme işine girişmeyelim lütfen.
Çok bu örneğinizde bakın. Hayır bir Ahmet Bey şunu bir tamamlayayım. Bakın şimdi Bedri Bey benim söylediklerimi en uç noktaya çekerek karikatürize ederek kendinizi haklı çıkarmayın. Ben
Ben karikatürize etmiyorum.
Kemalist tanımını kullanmadım AK Parti için.
Somut veriler söylüyorum.
Bakın başka bir şey söylüyorum.
Valla oraya gelirsek o zaman da şeye geliriz.
Diyorum ki bir dakika ben bitirebilir miyim? Bir türlü çerçeveyi tamamlayamadım.
<laughs> Çok kötü olur yani.
Şimdi biz 2007 ile 2014 arası Ahmet Bey anayasa tartışması yaşıyorduk. 2007 ile 2012 arası.
Şimdi yaşıyoruz.
Anayasa Mahkemesi, şimdi de yaşıyoruz da bakın geldiğimiz süreci göstermek bakımından bir örnek vereceğim.
Değişim.
Aynı süreçte değiliz, onu anlatmaya çalışıyorum. 2014'ten sonra farklı bir sürece geldik. 2007 ile 2012 arasındaki anayasa tartışmasında Anayasa Mahkemesi'nin o dönemki başkanı Sayın Haşim Kılıç ilk üç maddeyi de değiştiririz dedi. Bu evrensel hukuka aykırıdır, böyle donuk maddeler mi olur dedi. Ve o zaman iklim neydi? İlk üç maddeyi de yere vuracağız, milliyi de çıkaracağız, Atatürk'ü de çıkaracağız.
Şimdi ne peki?
Şimdi herkes ağzını şöyle açıyor. İlk dört maddeye kimse dokunamaz.
Doğru.
Bu bir süreç değişimidir. Ve biz bu süreçte bu gerçekler Efendim?
Haşim Kılıç dokunabildi mi? Haşim Kılıç dokunabildi mi?
Kimse dokunamaz. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, birliğine kimse dokunamaz. Burada biz eğer 2021'den sonra anayasayı yeni tartışırken herkes ağzını ilk dört maddeye dokunamayız diye açıyorsa Türkiye'de çok şey değişti demektir. Bir bunun altını çizelim ve burada Pentagon Ankara'dan Türkiye'ye bakmadığı için, yani kendi aramızdaki çelişkileri esas almadığı için, kendisiyle ulus devlet arasındaki probleme odaklandığı için doğru görüyor. Diyor ki eyvah diyor, Atatürkçülerle muhafazakarlar tarihte ilk kez omuz omuza bağımsızlık konusunda hareket etmeye başladılar. Bu bizim için felakettir diyor.
İktidarın Katar'a karşı bağımsızlığı var mı?
Dolayısıyla efendim
İktidarın Katar'a karşı bağımsızlığı var mı?
bu Katar'ı çok olanaklarını çok güzel değerlendiriyor AK Parti. Öyle cevap vereyim.
Çok
Katar'ın olanaklarını çok güzel değerlendiriyor.
çok politik bir cevap.
Katar bir, hayır, Katar güvenlik problemi yaşadı Bedri Bey.
Tebrik ediyorum.
Ne yaptık biz?
Katar bir güvenlik problemi yaşadı. Pataküte döveceklerdi Katar'ı. Tabiri caizse Türkiye'yi bir orada bir durun bakalım ben buradayım dedi. Kendini gösterdi. Hem Katar'ı dayak yemekten kurtardı hem de Katar'ın olanaklarından istifade etti. Katar para saçıyor şu anda dünyaya. Hani o da ayrı bir tartışma. Yani Katar'ın borsaya gelmesi biliyorsunuz bir polemik konusu. Türk ülke Katar'a satıldı. Böyle bir şey yaygara çıkmıştı. Hiç öyle bir durum olmamasına rağmen. Şimdi burada şöyle tamamlayayım. Biraz lafı uzattım. Efendim?
İstanbul'un ne kadarı satıldı?
İstanbul, yani bunların hepsi mübalağa.
Hı.
Yani ben Katar sermayesini, Katar parasının yatırım olarak Türkiye'ye girmesine karşı değilim. Türkiye'ye giren para, sıcak para bir efendim
Katar sermayesi Amerikan sermayesinden bağımsız mıdır? Katar sermayesi Amerikan sermayesinden bağımsız.
bağımsız. Tabii bağımsız. Bağımsız Katar'ın kendi, Katar bir ülke ve o ülke kendi karar, yani Suudi Arabistan deseniz hadi yine anlaşılabilir bu soru da.
Tamam. Ya yapmayın ya. Yani Körfez ülkelerine bağımsız diyorsan ötesi boş yani.
Hayır. Suudi Arabistan deseniz bu anlaşılabilir ki o da tabii bak şimdi <laughs> Necdet Bey
Körfez ülkeleri bağımsız mı? Körfez ülkeleri Amerika'sız tuvalete gidebilir mi?
Yok, hayır.
Gidebilir mi ya?
öyle genellemeler yapıyorsunuz ki.
Çok net soruyorum ya.
Peki madem bak şimdi sakin sakin
Ya Körfez ülkeleri dediğin ülke değil ki ya. Şimdi ama insaf yani bu kadar
Hayır,
konuşuyoruz.
güzelleme yapmak enteresan ya.
Bence birbirimizi de Necdet Bey birbirimizi de anlayarak ilerliyoruz.
Enteresan bir şey yani. Ciddi söylüyorum ama Katar'ı bile bağımsız bir ülke yaptınız ya, bravo, pes yani ha.
Ya bir Allah aşkına bak bozdu. Bütün şu şeyi bozdunuz.
Pes.
Birbirimizi anlayarak ve öğrenerek gidiyorduk.
Yani ben evet.
Eğer sizin dediğiniz gibi olsaydı kürenin etrafında Trump Suudi Arabistan'a parmak sallamazdı senin paranı alacağım diye.
Ahmet Bey, ben de konuşmak istiyorum.
Hiç öyle söylediğiniz gibi didaktik bir ilişkileri yok. Şimdi burada şöyle bağlayayım. Biraz uzattım lafı.
şeyi de bağlayalım.
Türkiye,
Tank palet fabrikasının işletmesinin Katar'a devredilmesi yok 25 yıllık, yok şu
Bedri
Öyle de bir şey yok ki
kadarlık.
Bey yani
ya.
Evet.
Bilmiyorum da.
şimdi Ethem
Yani bu eğer
O da mı tamamen
Sancak, şimdi bakın
yani
yani peki.
bir dönem tank palet çok tartışıldığı için Ethem Sancak bir tank paleti.
tank paleti. Bir de onu da size düzeldim. Tank paleti.
Tabii <laughs> şimdi Ethem Sancak şöyle bir şey yaptı.
Fabrikanın ismi de tank paleti.
Dedi ki beni en çok tenkit eden gazeteciler benim karşıma çıksın dedi. Bir televizyon kanalında çıktı.
Evet. Çıktı.
Ve çok dikkatli izledim o programı merak ettiğim için. Yani hem Ethem Bey'in meseleleri ele alış biçimini anlamaya çalıştığım için hem de olayı bir iyice bir bütün detaylarıyla öğrenelim diye. Ethem Sancak o programda en son şu cümleyi kurdu. Başka sorunuz yok mu ya dedi.
Başka sorunuz yok mu? Yani hepsine tek tek cevap verdi ve bir daha bir daha Türkiye'nin savunma sanayinde bu kadar büyük atılımlar yapıyorken, Azerbaycan'da 40 yıllık işgal edilmiş topraklarımızı bu atılımlar sayesinde kurtarıyorken bir tank palette şu oldu demek bana rasyonel gelmiyor, akılcı gelmiyor. Muhalefet bunlara odaklanmak zorunda değil. Bakın bu da bağımsızlık ekseninden kaydığı için buradan eleştirelim fikri ön plana çıkıyor. Neden? Çünkü burada bir şöyle Türkiye'ye şöyle bakıyor. Burada bir laiklik şeyi yaşayacağım. Laiklik üzerinden hükümete yükleneceğim. Körfez ülkelerine sattı şeyi, ülkeyi. Körfez ülkelerine orada otokrasi var. Nasıl bir otokrasi? İslami otokrasi var. Onlarla bunlar çıkar ilişkisi içerisinde. O yüzden de Katar'a sattılar. Bu denklem yanlış. Bu denklemi değiştirelim. Bu denklemi değiştirmezsek milli uzay programını bile hakkıyla tartışamayız, onu ele alamayız ve onun Türkiye'nin dışa bağımlılığını gidermesi bakımından önemini kavrayamayız.
Necdet Bey.
Şimdi ya bazı işleri tabii zorlayarak değerlendirdiğinizde farklı sonuçlara varabilirsiniz. Ben şunu söyleyeceğim bakın. Bir eğitim bilimsel ve laik değilse o ülkede eğitim evrensel ölçülerde büyüyemiyor. Bütün dünyadaki mevcut gerçeklik bu. Yani dindar ve kindar nesil yetiştireceğim ben diyen ben değildim. Şimdi bunları söyleyince gelen mesajlara bakıyorum. Din düşmanı ilan ediyorlar hemen. Saldırıya geçiyorlar. Bir sürü şey yazıyorlar. Ya şimdi bazı işleri tartışabilmek lazım. Evrensel ölçülerde eğitim bilimsel olmadığı sürece, üniversiteler özerk olmadığı sürece, araştırmaya para ayırmadığın sürece ve laikliği öne çıkarmadığın sürece, ister adına laiklik de ister sekülerlik de bunu öne çıkarmadığın sürece, ister özgürlük de
İster özgürlük de.
Aya
bilim gelişmiyor. Bakın Ay'a da gidemiyorsun. Gitti mesela. Kim gitti? Söyleyeyim. Birleşik Arap Emirlikleri gitti. Neyle gitti? Parayla gitti. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Katar, Suudi Arabistan şimdi ittifak da yaptılar. Amerika Birleşik Devletleri'nden bağımsız olabilir mi? Citibank dediğim bankanın sermayedarları paranın nereden geldiğini biliyoruz. Dünya kadar uluslararası kuruluşun esas itibariyle Amerikan ve Suudi sermayesi, Noanlı ve Körfez sermayesi olduğunu biliyoruz. Şimdi benim söylemeye çalıştığım şu. Bizim şöyle bir gerçeklikle hareket etmemiz lazım. Eğitim dindar ve kindar olmaz. Eğitim bilimsel olur. Eğitim laik olur. Bakın bizim coğrafyamızda tesadüf olamaz ya. 16. yüzyıldan itibaren, aslında ben 13. yüzyıldan itibaren başlatıyorum. Bilimde, eğitimde, felsefede çok ciddi evrensel ölçülerde öne çıkma yok. Niye ya? Bu soruyu sormamız lazım. Bu demin konuştuk. Türklerden çıkmaz diye asla böyle bir tezi savunmuyorum. Sen bunun önünü açman lazım. Şimdi bizim verdiğimiz örnekler, Cumhurbaşkanı da tüm verdi. Verdiği örnekler 8. yüzyıl, 9. yüzyıl, 10. yüzyıl, 11. yüzyıl. En ilerisi Ali Kuşçu verdiği örnek. Bunlar doğru örnekler mi? Doğru örnekler. Ama şimdi sen 13. yüzyıldan itibaren bu coğrafyada gelişmemişsin. Tercih şu, bakın bunu bizim konuşuyor olmamız lazım. Bu bazı işlere düşmanlık değildir. 16. yüzyıldan itibaren Avrupa bir sürü alanda öne çıkmış. Niye?
Çünkü Avrupa bir biçimde İbn Rüşd'ün, Endülüslerin yaydığı ışıkla aydınlanmış. Bir biçimde. Şimdi sen sorgulamayı reddediyorsun. Aklı reddediyorsun. Farklı düşünmeyi reddediyorsun. Dünyadaki bütün öne çıkan isimlere bakın. Bilimde, felsefede, hatta sinemada, hatta tiyatroda hepsi aykırı adamdır. Ve sorgulayıcıdır. Şimdi sen alanı sıkılaştırıyorsun. Mümkün olduğu kadar daraltıyorsun. Sonra da diyorsun ki ya buna niye sevmiyorsun? O zaman inandırıcılığın ortadan kalkıyor. O zaman Bedri Bey'in ilk bölümde söylediği bir takım işler öne çıkıyor. Sloganlarla hareket etmek istemem. Ama şimdi kardeşim mevcut verilere bakacağız. Sen eğitimde niye bu kadar gerisin? Bu Türk çocuğunun zekasının düşük olmasıyla alakalı bir iş değil. Senin eğitim sisteminle ilgili bir şey. 19 yıldır bu ülkeyi kim yönetiyor?
İşte o da müstemleke kafasından geliyor.
Ben yönetmiyorum ki 19 yıldır. Bakın burada bakın muhalefet tartışması yapmayı o anlamıyla anlamsız bulurum.
Çok güzel.
Yani Avrupa'daki bir takım örnekler mutlak doğrudur diye bir yaklaşımım yok. Ama gelişkinlik seviyene bakıyorum, uzaya bakıyorum, rakamlara bakıyorum. Böyle bir boyutu var. Bakın bu işin bir boyutu. Bunu konuşuyor olabilmemiz lazım. Bunu konuşmak din düşmanlığı değildir. Eğitimdeki bilimselliği konuşmak anti diyanet değildir.
Hı hı.
Eğitimde özerkliği konuşmak Diyanete tavır almak anlamına gelmez. Ama Diyanete de tavır alırım. Ben öncelikler sıralarım. Diğer boyutu söyleyeyim çok net. Ya uzay dediğimiz tartışmada niye farklı bir şey olmasın? Ben niye itiraz edemeyeyim? Uzay dediğiniz aslında adına silahlanma denen başka bir sanayinin, sektörün gelişmesiyle ilgili bir iş. Ben mesela niye dünya açısından da şöyle bir şey demeyeyim? Önceliklerde Türkiye için diyorum. Türkiye için diyorum evet kardeşim. Önceliği bana göre bakın net söyleyeyim. Biliyorum bir sürü yine hakaret işiteceğim ama önceliği silahlanmaya ve diyanete değil. Önceliği eğitime ve sağlığa ayırın diyorum ben. Eğitimi tarıma ayırın diyorum. Dünyadaki bakın gelişen 10 tane şirkete bakın. Dünya, kıyaslama şu. Bu gerçeklerle yüzleşmektir. Dünyadaki 10 tane marka şeye bakın şirketi, Türkiye'deki 10 marka şirketi. İlk 10 şirketlere bakalım. Türkiye'de bir tane bilişim şirketi yok. Bir tane iletişim şirketi yok. İlk 10'da. 5'i banka zaten.
Peki.
Dünyadaki 10 ilk şirketin 7'si bilişim şirketi.
Teşekkürler.
Şimdi bunu göreceğiz.
Peki.
Gerçeklik şu, o cümleyi de söyleyeyim. Gerçeklik şu. Şu anda yazılımda sen kime bağımlısın? Adres belli her alanda.
Tabii.
Her alanda. Silahlanma sektörü dahil olmak üzere.
Silikon Valley'e bağlısın.
Şimdi buradan nedir?
Çok büyük bir yanılgı içerisindesin.
Yani
Çok büyük bir
Bana örnek verirseniz sevinirim mesela. Sevinirim. Sevinirim.
ben de
Havelsan şu andaki Türkiye'deki,
Ya Pakistan'a 6 tane helikopteri veremedik. Niye veremedik?
ya bak üstad, bak şimdi bak ama
Şimdi ben bitireyim hocam, bitireyim bak.
niye veremedim biliyor musunuz?
bak ne yaptığını bak,
Şöyle bakın,
Tank
ama bak ne yaptığını söyleyeyim.
şöyle bir iş yapıyorsunuz. Bak şöyle bir
paleti
Bak ne yapıyorsun biliyor musun?
iş.
Bak
fabrikasını Katar'a
Bir dakika.
bak
Ya
sattık dediğiniz için veremedim.
yaptığını bak Necdet Üstad.
arkadaşlar bakın ya bak ben bak vurkaç yapmıyorum.
Bak vur kaç yapıyorsun. Vur kaç yapıyorsun bak.
Vurkaç yapmıyorum.
İyi de sordun, cevabını veririm o zaman.
Gerçek ya ben bitireyim tamam ver.
Dedin ya kime bağımlıyız? Diyorum ki Havelsan, Meteksan gibi bir ülkenin bak neyse tamam.
Bakın ben diyorum ki benim iddia bakın şimdi evet
Sen bitir,
Söylesin ya, söyle,
benim
tamam bitir, ben bitir,
tartışalım.
tamam
cevap ver.
Söyleyin, söyleyin.
tartışalım canım, ben o tartışmadan kaçmam.
Yok yok çünkü hayır şimdi bakın Üstadın geldiği yer şöyle, şöyle başlıyor cümleye. Biz veriler ve bilimsellik üzerine tartışmaya başlayalım dediği anda sonra geliyor.
Evet.
Mesela bir şey söylüyor. Cevabını verdiğini dinleyeceksin.
Tamam buyur tabii, ver buyur.
Diyorum ya, Türkiye'de Havelsan ve Meteksan dünyaya yazılım satan şirketler.
Buyur. Evet. Tamam.
Ve dünyada ilk 100 içinde yer alıyorlar. Büyük savunma şirketleri içerisinde.
Temel eyvallah tamam.
Siz şimdi bunu yok sayıp ya savunmada yazılımda nereye bağlı? Silikon Vadisi. Bağlı değilsin kardeşim diyorum ben de. Tamamen bağlı değilsin.
Bak tamamen bağlı değilsin. Başka bağlı değilsin başka.
Değilsin işte. Savunma sanayine bağlı değilsin.
Bağlı değilsin.
Bak savunma sanayine bağlı değilsin.
O zaman bakın şöyle.
Değilsin. Bak soru
Ay bizim savunma
Ya bak peki
soruyorsun.
sanayimiz bağımsız mı?
Ya bakın şimdi üstad.
iddianız o. Bak iddianız o.
Hayır, savunma sanayimiz,
Bakın
Bak şimdi
uçaklarımız,
Hayır, İHA ve SİHA'ları nasıl uçuruyoruz?
ya üstadlar şimdi şöyle bakın şöyle gidiyorsunuz.
Ya cevabını verir misiniz Bedri Bey?
Mevzu ne biliyor musunuz? Şöyle başlıyorsunuz. Ben de sanki hep diyorum ya, ben de sanki başka bir uzayda yaşadım. Sonra Türkiye'ye 2002'de AK Parti ile beraber indim gibi anlatıyorsunuz. Hı hı. Ya arkadaş bunun bir de geçmişi yok mu ya? Yani sizin söylediğiniz sistemde bu ülkede laik okullar vardı da biz mi görmedik?
çok iyi okullar vardı.
Yani her şeyin eğitimi zirvedeydi de biz mi görmedik?
Evet çok iyi okullar vardı.
Hı hı. Yani her türlü ortam vardı. O inanılmaz şekilde sanayi gelişmişti. İnanılmaz şekilde her türlü ortam vardı. Şimdi mi her şey yaptı?
Mete Bey şu sorudan uzaklaşmayın.
Bak üstadım bak
Siz söylediğiniz sorudan
şu anda konuları...
demin bana bak demin devam
uzaklaşmayın. Savunma bağımsız mı?
Hayır, Mete Bey konuları çok
edeceğim. Evet. Abi bir sorunun
Evet.
karıştırıyorsun.
cevabı. Demin bana bir soru sordun.
Evet.
Dedin ki arada. Dedin ki niye 28 Şubat'taki ilgili İmam Hatip'le ilgili örneği verdin? Sebebini söyledim sana. Ne dedim hatırlıyor musun? Dedim ki eğitime ideolojik yaklaşırsan dünyanın en büyük hatasını yaparsın.
Tamam doğru.
O gün dedim, o günkü yaklaşım ideolojikti. Niye?
Ama ideolojik dediğinizden ne anlamak gerekiyor o da ayrı bir şey ama doğru. Siz kategorize ederseniz peki eğitim tamam.
Hayır niye bana örneğini verdin diye sordun. Dedim ki hiçbir şekilde eğitim ideolojik atamazsın dedim. Eğitimin kendi bir mantığı vardır.
Ya
Aynı iş hayatının mantığı gibi. Bir yere kadar dayatırsın. İş hayatının kendi arz ve talep dengesi vardır. Kendi kendine oturtturur. Hiç kimse dışarıdan fazla müdahale edemez. Şimdi geldiğimiz yer ne biliyor musun? Bak üstad.
Ama eğitimin ideolojisi özgürlükçü, bağımsızlıkçı, bilimsel, laik olmak zorunda demek
şimdi var. Bilimsel olmak zorunda.
Zorunda onda bir itiraz.
istediği o.
Bakın şimdi aynı şunu söylüyorum. Niye 28 Şubat'a geldiğinde İmam Hatiplere kod getirdiğinde siz buna laik sistem olarak mı diyorsunuz? Yani bunun arkasında başka bir sebep yok muydu diyorsunuz?
Şimdi ya olmaz olur mu? Ama bak tartışmayı çok bak şimdi bir dakika Mete Bey bir dakika tartışmayı eğitim düzeyinde de yürütebiliriz.
Yani eğer öyle diyorsanız işte ben de diyorum ki ya üstad bak hayır sor bak
Yürütebiliriz ama bak ben sorduğum soruya cevap alayım o
Hayır.
ya
zaman.
Yazılım sorusu.
sorduğun sorun yazılımın cevabını verdim.
Diyorsun ki Türkiye savunması bağımsızdır.
Savunma
Savunma sanayi Amerika.
sanayinde yurt dışın şu anda kullandığımız sistemlerin tamamen yazılımları Türk mühendisleri yapıyorlar diyorum.
Evet. Silikon Vadisi ile hiçbir ilişkisi ve bağımlılığı yoktur diyorsunuz.
Silikon Vadisi'nde Türkiye'nin şirketleri olabilir ama kendisiyle ilgili yok. Yurt dışından bununla ilgili yazılım almıyoruz diyorum.
Bu kadar net söylüyorum.
Tamam.
Peki
Savunma sanayinde, yazılımda bağımsız.
Ben yani öyle anlıyorum.
bizim
Örneklerini vererek anlatayım. Çünkü sorularınız çok netti. O yüzden gideyim.
Tamam, ben evet.
Tamam bak.
Tamam.
F-16'lar.
Evet.
F-16'ların milli yazılımları Türkiye tarafından yapıldı. Türkiye kendi dost tanıma sistemleri dahil olsa kendisi yaptı. Simülasyonlar, yani simüle edilen sistemler var ya. Simüle edilen sistemlerin tamamı Türkiye'de kendi milli yazılımlarıyla yapılıyor. Demin size örneğini verdim. Uydu yönetim sistemleri Türkiye tarafından yapılıyor. SİHA'lardaki kullanılan sistemlerin üzerindeki yazıların tamamı Türk mühendisleri tarafından yapılıyor.
Tabii mutlaka.
Mesela başka ne sorabilirsiniz?
Peki çok net sorayım o zaman.
Gelişmiş olarak sorun.
Biz o zaman bakın o anlamıyla şeyi söyleyeyim. Niye mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde bu kadar silah alımı yapıyoruz ya da Avrupa Birliği'nde niye bu kadar silah alımı? Yazılımlar da bize aitse niye üretmiyoruz?
Neyi?
Ya yazılımlar bize ait. Şimdi bizim mesela diyelim ki Rusya ile S-4 problemimiz var. Öbür tarafta F-35 problemimiz var. Dünya kadar silah alıyoruz.
Anlatayım.
bütün bu
Türkiye'nin bütçesini çok iyi söyleyeyim.
Anlatayım, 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 anlatayım.
bütçeyi niye harcıyoruz?
Sizin sorunuzun cevaplarının hepsini anlatayım.
2.2'sini de buraya ayırıyoruz. Evet.
Bakın hep o ne güzel açtınız.
Evet.
Harika.
Tamam.
Tam bana, tam çok güzel pası da verdiniz.
Evet.
Ben size oturup anlatayım.
Tamam, atın bakalım. Golünüzü de atın, evet.
Çok güzel. Yok, gol atmayacağım size.
Ha, yani öyle bir havayla şey oldu ki ben de atın ha.
Yok üstad neden diye biliyor musun? Bakın.
Futbol maçı mı yapıyoruz ya?
<laughs>
Yok neden biliyor musun? Bu ülkede yaşamış bir subay olarak görev yapmış bir kişi olarak söyleyeyim.
Evet.
Ben 84 yılında silahlı kuvvetlere girdim. 2004'te ayrıldım. Üstadım, bu ülkenin savunma sanayinde dışa bağımlılığı ne kadardı biliyor musunuz? 2000'lere gelinceye kadar.
Ne kadardı?
%80 dışa bağımlıydık.
Evet.
Yani
Şu anda kaç?
Şu anda kaç?
şu anda %20.
%20.
%20.
NATO'ya rağmen mi diyorsunuz bunu? Bakın ben de oradan dikkatinizi çekeyim.
NATO'ya rağmen diyorum. NATO'ya rağmen %20.
NATO'ya rağmen %20.
%20.
Peki doğrultacağım mı? Bu soruları soracağım ben de bilen.
Neden? Üstadım %20. Sebebini de söyleyeyim. Türkiye'nin 3 tane şeyi var. Dışa bağımlılıkta şu anda kırmaya çalıştığı 3 tane sistem var. Bunlardan bir tanesi motorlar.
Hı.
Yani evet. Sizin sorduğunuz soru var ya, Almanya'dan biz ne alıyoruz biliyor musunuz? Motor alıyoruz.
Tamam.
Motor alıyoruz.
Ambargo da koyuyorlar.
Çok önemli bir bağımlılık değil mi bu?
Üstadım yazılım, bak siz bana yazılım sorusu sordunuz.
Bakın yazılımı da söyledim. Yani inkar edeceğim bir şey yok ki.
Ya ben bakın neye bağımlı olduğumuzu söyleyeceğim, merak etmeyin.
Hayır, bir dinleyelim. Hayır, bir saniye Mete Bey'i bir dinleyelim. Buyurun Mete Bey.
Size neye bağımlı olduğumuzu söyleyeceğim.
Peki.
Yani ben yalan söyleyemem çünkü Türkiye'de savunma sanayiyle ilgili yüzlerce insan bu konuda çalışıyor. Yani neyin yalanını söyleyeceksiniz? İkinci en çok alınan malzemeden bir tanesi nedir biliyor musunuz? Türkiye özellikle uçak konusunda tamamen dışa bağımlıdır. Yani savaş uçakları da kavramında tamamen dışa bağımlıyız. Yani F-16'lar dahil olmak üzere.
Yıllardır bildiğimiz gibi, evet.
Efendim?
Motor.
Yıllardır bildiğimiz gibi sürekli başta Amerika olmak üzere.
Peki motorda ve uçakta başka?
Uçakta. Üçüncüsü de en çok bağımlı olduğumuz konulardan bir tanesi helikopterdi. Yani helikopterlerimizi yurt dışından getiriyorduk. Bizim ana nüve olarak şu anda dışa bağımlı olduğumuz en büyük ordu hava kuvvetleri.
Bu tam helikopter deyince demin söyledim ya, yanlış mı biliyorum?
Şimdi oraya geleceğim.
Mesela biz veremedik gerçekten, doğru mu yoksa ben uyduruyor muyum?
Oraya geleceğim. Ya üstad oraya geleceğim. Şimdi oraya geleceğim.
6 helikopter değil, onu söyleyeyim. 6 helikopter değil. Türkiye ürettiğinin hemen ikinci senesinde, kendi ordusuna kattığı 2 sene sonrasında sattı. Ve bu satış rakamında Amerika Birleşik Devletleri üzerinde bulunan motorların başka bir ülkeye satışına izin vermedi. Sebebi neydi? Sebebi çok basitti çünkü kendi satmak istiyordu. Kendi Apache helikopterini satmak istiyordu. İşte demin üstadın, şimdi geleceğim oraya.
Ambargo tartışmaları da vardı.
Üstadın söylediği yere geleceğim. Üstad dedi ya, bir tane kişiden bahsetti. Bir bilim insanından bahsetti. İşte tersine göç alarak. General Electric'in, yani dünyadaki en büyük türbin motoru üreten tesisin başındaki, bu bölümün başındaki kişi 2000'lerin başına Türkiye'ye döndü. Niye? Çünkü böyle bir tesis vardı. Ve geldiği andan itibaren bu şahsa 2000'in ortalarında, yani 2016 veya 2015 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, bir talimat verildi. Helikopter motoru üret.
Yap dedi.
Ve normalde böyle bir helikopter motorunun üretilmesi için en az 8 yıl çalışması gerekiyor. 4 yılda motoru bitirdiler ve teslim ettiler.
Bir de 4 motor yaptı.
Hı hı.
4 motor helikopter motoru değil yalnız.
Biliyorum.
Bunların içinde SİHA motorları ve diğerleri var. Arkasından Türkiye Almanya ile çalışmaya başladığında Almanya bize fırtına obüsleri ve Altay tankları dahil olmak üzere motorların transferini yasakladı.
Ne yap?
Yasakladı. Geçen gün
Transferini derken?
motor satın alıyorduk.
Vermedi yani.
Yani tankın tamamını yaptığımız
Vermiyor. Ambargo.
Ambargo.
Anladım.
yerlerden vermedi.
Durdurdu.
Vermiyorum dedi.
Fırtına obüsleri içinde
Fırtına obüsleri içinde.
Evet.
başka bir sürü.
Türkiye normalde 5 yıl sonra yapabileceğimizi düşündüğümüz bu motoru Türkiye'deki mühendisler bir sene içerisinde 1500 hariç, çünkü onu çalışıyorlar şu anda, onun testi sürüyor. 1000 dahil, 1000 beygirden bahsediyorum.
Beygir, evet.
Bir sene içerisinde dördünde yaptılar.
Çok iyi.
Tank
Bravo.
Tank motoru.
motoru.
Tank motoru, evet.
Çok iyi, çok güzel.
Bir sene içerisinde
Şimdi 1500.
Bravo, evet.
yapılamaz denen 4 motoru da 2 tane şirket üretime geçirdi. Şu anda Türkiye'nin üretemediği motor anlamında
İşte o Katar'a satıldı denen yerde.
En önemlisi de o.
bir tek eksiğimiz kalmıştı. Milgemlerde kullanılan gaz türbinli motorları biz Almanya'dan alıyorduk. Çünkü dünyada bununla ilgili yapan 3 veya 4 tane ülke vardı.
Gemi.
Ukrayna ile yapılan en son anlaşmalardan sonra Ukrayna ile beraber büyük miktarda gaz türbini motorları üretmeye başlıyoruz. Şimdi ben size şunu söyleyeceğim üstadım. Bakın, yapanların belgelerine bakarsanız, rakamlara bakarsanız zaten size bunları söylerler. Siz akıllı insanlarsınız, okuyan insanlarsınız, her şeyi bilen insanlarsınız. Çünkü elinize veriler de geliyor. Karşılaştırma yapıyorsunuz.
Hı.
Ya üstad, siz kendi gözünüzle görmüyor musunuz? Yani bugün dışarıya bağımlı olduğumuz konularda azalmanın ne kadar minimuma geldiğini görüyor musunuz?
Şimdi
Görmüyor musunuz? Yani siz, örnek vereyim, sizin için de söyleyeceğim aynı şeyi.
bir şey, biz mesela şu anda serbest ihracat yapabiliyor muyuz?
Efendim?
Herhangi bir yere, bir yerle, yani NATO gibi mesela, AB gibi, Avrupa Birliği, ABD gibi yerlere sormadan Türkiye büyük ölçekli, evet, yapabiliyor muyuz?
Türkiye şu anda zırhlı araç konusunda, dünyada önemli bir üretici ülke pozisyonunda şu anda. Kara araçları konusunda.
Türkiye Milgem dahil olmak üzere şu anda 3 ülkeye Milgem satmış bir ülkeden bahsediyoruz. Bundan 10 sene öncesinde biz tamamen yurt dışından, 20 sene öncesinde yurt dışından eski gemi alan bir ülkeydik. Bunun bakın bir kez daha söylüyorum. Bakın bu söylediklerimi bakın müsaade edin.
Dünya, bakın şunu biliyorum. Bakın dünya silah ticaretinde Türkiye'ye yaklaşık %1'lik bir payı var, onu biliyorum ben.
Bakın müsaade edin, bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda efendim neyin?
Türkiye'nin dünya silah ticaretinde, yani ihracat anlamında kullanıyorum. İhracatta yaklaşık %1'lik payını biliyorum. Yani bu anlamıyla Türkiye yalnızca ithal eden bir ülke değil, ihraç eden de bir ülke.
Bakın Türkiye 90'lı yıllarda, bakın 1990'lı yıllarda Türkiye dünyada silah ithal eden 3.
Evet.
büyük ülkeydi. Şu anda kaçıncı ülkeyiz biliyor musunuz? 15. ülkeyiz. İthalde.
Hı hı.
Dünyada 3. ülkeden 15. sıraya geldik.
15. olduğunu biliyorum, evet. Rakamı da biliyorum.
Ha, geriye 12 sıra arkaya doğru düştünüz.
Evet. Evet.
Yani ilk 3'te geldiğinizde adamların kavgasını da anlayın. Yani siz net alıcıyken
Doğal olarak pazardaki payı, bu anlaşılır bir şey zaten.
satıcı pozisyona geç. Hayır, alıcıdan vazgeçiyorsunuz, satıcı pozisyona geçiyorsunuz.
Tabii anlaşılır bir şey bu yani.
Bakın geçen günlerde yalnızca birkaç tane şirketin önümüzdeki dönemde 2025 yılında Türkiye'nin ortaya koyacağı aktif büyüklük ne kadar biliyor musun? İhracat olarak büyüklüğü. Yaklaşık 15 milyar dolarlık bir hedef koyuyor. 15 milyar dolar da çok ulaşılması zor bir hedeflerden değil. Siz net alıcı olduğunuz bir ülkeden satıcı pozisyona geçmenin bir hikaye olduğunu falan düşünmüyorsunuzdur herhalde, değil mi?
Ya
Reel bir şey değil mi bu?
Burada Türk mühendislerinin, bilim adamlarının bizim sonuçta demin dediğimiz konunun teyidini söylüyorsunuz.
Bakın şimdi, bakın üstad, şimdi üstad mühendisleri bakın. Şimdi bakın üstad şöyle söyleyeyim bakın.
Yani
Şimdi şöyle geleceksiniz bakın şöyle gelin bakın şöyle gelin. Siyasetçiye ceza kestiğiniz kadar mükafat vermeyi de bileceksiniz. Tamam? Yani bu sistemi daha da aktif olarak kullanabilmenin önündeki en büyük engelleri açan da şu andaki Cumhurbaşkanı'dır. Bunu istediğiniz gidersiniz savunma şirketine sorarsınız ve savunma şirketiyle görüşürsünüz. Size bir tane örnek anlatacağım. Bunu anlatan bana
Orada bir
bunlar kamu değil mi?
yabancı bir kişi değildi.
Bu şirketler kamu şirketi değil mi Mete Bey?
Bakın yabancı bir kişi değildi. 1990'lı yılların
kamu şirketlerinden bahsediyorsunuz değil mi?
Kamu şirketleri bunlar, özel şirket mi? Söyledikleriniz.
vakıf şirketleri de var, özel şirketler de var.
Yani ağırlığı nerede? Yok, kamu, vakıf demiyorum. Kamu şirketi. Ya devlete ait şirket.
Kamu şirketi diye bir kavram yok. Türkiye'de kamu şirketi yok.
Devlete ait şirket. Peki devlete ait.
Bunlar, yani makine kimya hariç tamamı vakıf şirketidir.
Evet.
Yani savunma sanayi vakfına ait olan şirketlerdir. Geçmişte kurulmuş olan vakıf şirketi.
Savunma sanayiye ait vakıf olunca devleti olmaz mı o?
Yani Milgem bir devlet yani, evet.
Şimdi vakıf o tabir vakıf şirketi tabiridir orada.
Tamam ama yani sonuçta
Kullanılan, şimdi siz kamu kurumu dediniz.
Devlet, devlet, devlet.
Siz kamu kurumu dediniz, ben vakıf şirketi anlamında söylüyorum.
kamudan kastım devletti yani kamuda.
Doğru tabiri vakıf şirketi. Çünkü bazıları da borsaya açık.
Evet.
Yani bazı şirketler de borsaya açık.
Aha.
O yüzden söylüyorum.